Sen bende her şeyken birden kaybolup gittin. Sanki hiç olmamış gibi gözünü gözümden sildin. Bak yollarım kayıp, yüreğim ele ayıp. Sorgular bitmiyor, aklım çok bulanık. Bak yollarım kayıp, yüreğim ele ayıp. Sorgular bitmiyor, aklım çok bulanık. Sen sevmeyi bilmeyen, bense adam gibi seven. Ölsem söz etmem sana, bu kalbi senin için yormam bir daha. Karşıma çıkma bir daha, artık inanmam sana. Varlığın tenime yara, bu kalbi senin için yormam bir daha, bir daha.